Beni ucuza getirmeye çalıştın Mithat Bey. Ölüm raporunun aslı bende hala, unutma.
Bana şantaj mı yapıyorsun?
Hayır, hakkımı almaya çalışıyorum. Bütün kariyerimi riske atıp meşhur Emin Bey için kalp krizi raporu verdim.
E ben de karşılığını ödedim.
Yetmez. Bu ömür boyu bir dostluk olsun istiyorum. Raporun aslını sakladım, unutma.
Peki istediğin gibi olsun. Bir ömür boyu dost kalalım seninle. Semih, Mirsat Bey'in ödemesini yapalım hemen. Geri zekalı. Ne yapacağız bunu şimdi?
Şirketin tek hissedarı olmanız için Halil'in cesedine ihtiyacınız yok mu?
Hı. Anladım, bir taşla iki kuş. Halil'in cesedi olarak bunu kullanacağız. Aferin Semih. Hadi ayarla bakalım ölüm raporunu.
Derhal.
Bu adam doğru söylüyor olabilir mi? Raporun aslını ya sakladıysa?
Kesinlikle blöf yapıyor.
Du. Blöf yapıyor du.
Biliyordum. O pislikle işbirliği yaptığını biliyordum.
Ne diyorsun Halil?
Bak. Evinde ne buldum? Mustafa'ya çaldırdığın kutu. Hepsini sen yaptın değil mi? Ha? Beni öldürdün sen. Senden nefret ediyorum.
Halil.
Senden nefret ediyorum.
Halil benim bir ilgim yok bu kutuyla, yemin ederim. Semih getirdi bana.
Aa, yalan! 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 Yalan!
Ne oluyor? Burası hastane, ne oluyor size?
Tamam hemşire hanım, tamam, konuşuyorduk biz. Problem yok, tamam.
Buyurun. İğnenizi yapacaktım.
Birazdan.
Tamam.
Lütfen. Annen hediye etmişti o yüzüğü bana.
Ya bu rakamlar ne anlama geliyor? Çıldıracağım.
Annen için çok önemli olduğu belli. Baksana yüzüğünde de taşıyormuş rakamları.
Ne oldu?
Sen rakamları zaten elinde taşıyormuşsun.
Ne? İkinci kez onu bulduğumda vermişti bunu bana. O karşılaşmamızdan sonra peşinden Bosna'ya gitmiştim tekrar. Sen? Sen küçücüktün. Bu, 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 bu rakamlar senin doğum kayıt numaralarınmış.
Saçmalık!
Annen günün birinde öğrenmemi istemiş oğlum olduğunu.
Hayır! Hayır! Hayır!
Niye bana hediye ettiği yüzüğün içine senin doğum numaranı yazdırdı o zaman?
Yanlış düşünüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Günün birinde öğrenmemizi istemiş.
Hayır! Hayır!
Halil! Halil oğlum! Halil! Halil! Halil oğlum!
Halil Bey.
Efendim.
Test sonucu geldi. Doktor acil beklediğinizi söyledi. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nasıl bir yalan yaşadım ben, nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.